Evet gençler, en son ünitemizi de bitirdik. Şöyle bir genel tekrar anlamında açık uçlu sorular var. Onları cevaplayarak isterseniz konuyu pekiştirelim. Şimdi birinci soruda diyor ki belirli bir yaşam alanında bulunan aynı türler bireyler topluluğuna ne ad verilir? Bir kere belirli bir yaşam alanı olacak ve burada aynı türler yaşayacak. Bunlar bir arada bir topluluk oluşturacak. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Popülasyon yazıyoruz. Popülasyon. İkinci soruda bir canlı türünün yaşadığı, beslenme, barınma, korunma gibi tüm ihtiyaçlarını karşıladığı alanlara ne ad verilir? Şimdi bir canlı türünün yaşadığı, beslendiği, barındığı, korunduğu, bütün ihtiyaçlarını karşıladığı yaşama alanlarına ne ad verilir? Ekolojide bu alanlara habitat diyoruz arkadaşlar. Habitat. Üçüncü sorumuz, türe ait bir organizmanın bulunduğu ortam içinde sahip olduğu veya yapmak zorunda olduğu bütün işlevlere ne ad verilir? Yani bir türün yapmak zorunda olduğu işler nedir? Barınmadır, üremedir, beslenmedir, avcıdan kaçmadır veya işte gerekli duyduğunda rekabettir. Bütün bu işlevlere ekolojik niş diyoruz arkadaşlar. Belirli bir alanda yaşayan farklı türlere ait popülasyonların meydana getirdiği topluluğa ne ad verilir? Belirli bir alan olacak. Burada farklı birden fazla tür olacak ve bu türler bir popülasyonu meydana getirecek. Böyle bir topluluğa ne ad verilir deniyor arkadaşlar. Ne ad verilir? Komünite. Belirli sınırlar içinde etkileşim halinde bulunan farklı türden canlı toplulukları ile bu canlıları içinde barındıran cansız çevrenin tamamına ne ad verilir deniyor. Bakın, canlı ve cansızların bir arada yaşadığı sisteme biz ne diyorduk? Daha konunun en başında bahsetmiştik arkadaşlar. Ekosistem. Çevre diyor. Ekosistem. Komünitelerin yerleştirdiği coğrafik alanlara ne ad verilir? Komünitenin ne olduğunu biraz önce dördüncü soruda cevapladık. Belirli bir alanda yaşayan farklı türlere ait popülasyonların meydana getirdiği topluluğa biz komünite diyorduk. Bu komünitelerin yerleştirdiği coğrafik alanlara ne ad verilir deniyor. Coğrafik alan soruyor. Hemen yaşam alan soruyor. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Bakın, biyotop.
Besin zincirindeki her beslenme basamağındaki canlıların organik madde ağırlığına ne ad verilir? Besin zincirinde en altta üreticiler vardı arkadaşlar ve üreticiler en fazla e, biyokütleye sahip canlılardı. Onların üzerinde birinci tüketiciler, onların üzerinde ikinci tüketiciler, onların üzerinde de üçüncü tüketiciler dediğimiz canlı grupları vardı. Diyor ki bu besin zincirinde her beslenme basamağındaki canlıların organik organik madde ağırlığına ne ad verilir? Biyokütle arkadaşlar. Komüniteler arasındaki geçiş bölgelerine. Şimdi komüniteyi tekrar edelim ki hep aklınızda kalsın. Belirli bir alanda yaşayacak, farklı türleri barındıracak popülasyon, biz buna komünite diyoruz. Komüniteler arasındaki geçiş bölgelerine ne ad verilir? Ekoton. Hatta hatırlatayım şöyle çok minik bir şekilde, ekotonlarda tür çeşitliliği fazla oluyordu ama tür sayısı az oluyordu. Ekotonlar geçiş, mesela diyelim bir göl var, işte çayır var ve orman alanı var. Öyle bir şey hayal edin arkadaşlar. Gölle e, orman ya çayır arasında o geçiş yerine biz ekoton diyoruz. Şimdi dünya üzerindeki canlıların yaşadığı alanların tamamına ne ad verilir? Dünya üzerinde canlıların yaşadığı alanların tamamına biz biyosfer diyoruz arkadaşlar. Belirli bir iklim ve bitki örtüsünün hakim olduğu büyük ekosistemlere ne ad verilir? Hmm, belirli bir iklim olacak ve belirli bir bitki örtüsü olacak. Biz bu tür ekosistemlere ne ad veriyoruz? Bu tür ekosistemlere biyom denir arkadaşlar. Mesela tropikal yağmur ormanları gibi veya buzullar gibi. Ölü bitki ve hayvan artıklarındaki organik maddeleri inorganik maddelere çeviren canlı gruplar, yani çürükçüllere, yani ayrıştırıcılar, yani saprofitler. Saprofitler ne yapıyordu arkadaşlar? Ölü bitki ya da insan ya da hayvan artıklarını e, sindirim enzimleriyle ayrıştırarak kendileri için inorganik besin elde ediyorlardı. Bu arada da toprağı hem zengin hale getiriyorlardı hem de madde döngülerinde çok önemli rol oynayan canlı gruplarıydı. Saprofit canlılar ve özellikle bunlar mikroorganizmalardır, ya bakterilerdir ya da mantar türleri saprofit canlılardır. Birçok besin zincirinden oluşan yapılara ne ad verilir? Şimdi buna biz besin ağı diyeceğiz. Besin ağı.
Kendi besinini üretemeyen, bulundukları ortamdan hazır alan ekosistem elemanlarına ne ad verilir? Bunlar beslenme şekillerine göre canlı gruplarıydı ve canlılar üç gruba ayırıyorduk hatırlarsanız. Üreticiler, tüketiciler vardı. Üreticilere biz kendi besinlerini kendileri yaptıkları için ototrof canlılar diyorduk. Tüketicilere kendi besinlerini kendileri yapamadıkları ve dışarıdan aldıkları için de heterotrof canlı diyoruz. Burada kendi besinini üretemeyen diyor. O zaman bunun cevabı da ne olacak arkadaşlar? Heterotrof olacak. Predatör bir besin zincirinin birinci trofik düzeyinde bulunan birinci trofik düzeyinde bulunan canlı grupları hangileridir diyor. Birincil trofik düzeyi, biraz önce besin ağından bahsettim. Üreticiler, birincil tüketiciler, ikincil tüketiciler ve üçüncül tüketiciler demiştim. Predatör bir besin zincirinin birinci trofik düzeyinde bulunan canlı grupları en altta bulunan, biyokütlesi en fazla olan üreticilerdir. İkincil trofik düzeyde birincil tüketiciler bulunur. Üçüncül trofik düzeyde de ikincil tüketiciler bunlar arkadaşlar. on beşinci soruda güneşten gelen ışık enerjisini kullanarak inorganik maddeleri organik maddelere çeviren ekosistem elemanlarına ne ad verilir diyor. Bakın, güneşten gelen ışığı, topraktan suyu, havadan karbondioksiti alarak kendileri için besin yapan canlı grubu ve bu arada atmosfere de oksijen veren canlı grubunu soruyor bu soruda. Bu ekosistem elemanlarına ne ad verilir diyor? Üreticiler, yani kendi besinlerini kendileri yapanlar, diğer adıyla ototrof canlılar. Ototroflar. Ekosistemde yok edildikleri veya azaltıldıklarında habitatların değişime uğramasına neden olan türlere ne ad verilir? Ha, şimdi ekosistemde varken bu canlılar ve azaldıklarında ya da yok olduklarında diğer başka türleri de olumsuz şekilde etkiliyorsa ve o türlerin de yok olmasına neden oluyorsa, yani o dengeyi bozuyorsa biz böyle türlere kilit taşı tür diyoruz arkadaşlar. Kilit taşı tür. Başka bir bölgeden bilerek ya da bilmeden getirilen ve getirildikleri yerde hızla yayılarak yeni türlerin habitatlarını işgal eden türlere, yeni habitatları işgal eden türlere adı üzerinde iş, istilacı tür, istilacı Tür. Hemen şöyle küçük hatırlayalım. İstilacı türler adaptasyonları yüksek, toleransları geniş, yani bulundukları ortama kolaylıkla uyum sağlayabilen ve bulundukları ortamdaki diğer türlerin yok olmasına neden olan türlerdi. Evet, bunlar, bu türler, onlar da yaşam mücadelesi veriyorlar. Barınmak ve yaşamak için uğraşıyorlar ama bu arada esas o habitatın e, sahiplerinin de yok olmasına ya da ortadan kalkmasına neden oluyorlardı arkadaşlar. Bazı radyoaktif maddeler ve ağır metallerin besin zincirinde üreticiden tüketiciye doğru artan bir birikim göstermesine ne ad verilir? Ee, şimdi besin zincirinde bir şey vardır, ilişki vardır üreticiden tüketicilere doğru. Şimdi üreticileri kim yer? Birincil tüketiciler. Birincil tüketicileri kim yer? İkincil tüketiciler. İşte ikinciyi kim yer? Üçüncül tüketiciler. Bu şekilde vücutlarına bir ne alırlar bu canlılar? Hem enerji alırlar hem de biyolojik birikim dediğimiz, eğer o canlıda olumsuz, toksik, D D T dediğimiz böyle pestisitler dediğimiz madde birikimleri varsa onları da kendilerine alırlar. O zaman e, artan birikim göstermesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Biyolojik birikim. Biyolojik birikim. Topraktaki amonyak moleküllerinin bitkilerin kullanabileceği nitrat tuzlarına dönüştürülmesine, bunu madde döngülerinde uzun uzun bahsetmiştik arkadaşlar. Amonyağın nitrat tuzlarına dönüştürülmesine nitrifikasyon, nitrifikasyon diyoruz arkadaşlar. Topraktaki nitrat tuzlarının, nitrat tuzlarının, şimdi bir önceki soruda amonyak nitrata dönüştürüldü. Topraktaki nitrat tuzlarının ayrıştırıcılar tarafından atmosfere azot gazı, azot gazı şeklinde gönderilmesine ne ad verilir derse bunun tersi gibi düşün. Denitrifikasyon arkadaşlar. Çevrenin kalitesini yüksek bir düzeyde tutarak gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılayabilme olanağını yok etmeden insanoğlunun ve onun yaşadığı çevrenin yer kürede devam ettirilmesine ne ad verilir diyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Sürdürülebilirlik, canlılığın devamlılığını sağlayabilirlik. Sürdürülebilirlik.
Günlük yaşantımızda kullandığımız kaynakların, enerjinin, ham maddenin üretilmesi ve oluşturduğumuz atıkların etkisiz hale getirilmesi için gerekli kara ve deniz alanlarına ne ad verilir? Şimdi günlük yaşantımızda kullandığımız kaynakların, enerjinin, ham maddenin üretilmesi, oluşturduğumuz e, atıkların etkisiz hale getirilmesi için gerekli kara ve deniz alanlarına ne ad verilir deniyor arkadaşlar. Biz buna ekolojik ayak izi diyoruz. Ekolojik ayak izi. Bir bitkinin dış yüzeyinde yaşayan fakat ondan besin ve su alamayan bitkilere ne ad verilir? Ee, belki bunu daha önce konumuza geçmemiş olabilir ama belki testlerde karşınıza gelir arkadaşlar. O yüzden söyleyelim. Epifit. Epifit bitki. Şimdi bu dış yüzeyinde yaşayacak fakat ondan besin ve su almayacak. Onda sadece belki de sarılacak. <laughs> Yani çok da kullanmayacak, bir fayda görmeyecek, zarar da vermeyecek. Biyolojik çeşitliliğin en fazla olduğu biyom çeşidi hangisidir? Tropikal yağmur ormanları arkadaşlar. Tropikal yağmur ormanları. Eğer belgesel seyrediyorsanız orada ne kadar çok bitki ve hayvan türlerinin bir arada yaşadığını mutlaka görmüşsünüzdür. Biyolojik çeşitliliğin en az olduğu biyom, en fazla olduğu biyom tropikal yağmur ormanları. En az olduğu biyom hangisidir? Mutlaka siz de tahmin edersiniz. Çöle benzer tundralar. Tundra. Bitki çeşidinin ya da hayvan çeşidinin olmadığı, çünkü iklimin çok da uygun olmadığı, çok soğuk olan veya suyun az olduğu ortamlar. Top, toprak yüzeyi sıcaklığının altmış derecenin üstüne çıktığı çok kurak olan biyomların adı nedir? Tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar. Çöl.